İlçemiz açısından önemli bir proje.
Tire İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve TOSBİ İşletmeleri Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü Tire Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen törenle imzalandı. Tire'de faaliyet gösteren on beş firma protokole imza attı.
Sanayici üç şey ister. Temiz bir tapu, temiz enerji ve nitelikli eleman bulabileceği yerler ister.
Tire Organize Sanayi Bölgesi'nde gerçekleştirilen imza törenine Tire Kaymakamı Fatih Çobanoğlu da katıldı. iki bin yirmi bir yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında imzalanan Mesleki ve Teknik Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında Tire Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren firmaların da teşviklerden faydalanması amacıyla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve TOSBİ tarafından yapılan çalışmalar sonuç verdi. Gelinen noktada on beş firma ile Milli Eğitim Müdürlüğü arasında protokol imzalandı.
Dolayısıyla çok büyük bir motivasyonla geldik. Sözün kısası sadece dışarıdan yeni yapacağımız istihdam için değil, içerideki emektarlarımızın da belgelen, belgelendirilmesi için biz bu programı kullanacağız. Teşekkür ediyoruz kıymetli yetkililerimize ve kıymetli hocalarımıza. Sağ olun.
Törende konuşma yapan Tire İlçe Milli Eğitim Müdürü Aydın Yüzbaşıoğlu, eğitim sonunda gençlere ustalık belgesi verileceğini söyledi.
Yazılı ve beceri sınavlarında başarılı olan gençlerimize ustalık belgesi verilecektir. Bu şekilde çalışmalarımız, çalışanlarımız ve gençlerimiz mesleki yeterlilik belgesine sahip olacaklardır.
Tire Organize Sanayi Bölgesi Genel Müdürü Galip Kılınç, uygulamanın sanayinin ihtiyacı olan nitelikli elemanın yetiştirilmesine yönelik somut bir adım olduğunu söyledi.
Bizim elemana ihtiyacımız var, nitelikli elemana ihtiyacımız var. E, nitelikli eleman yetiştirmek için çeşitli zamanlarda çeşitli girişimlerde bulunmuştuk ama bu çok daha somut bir e, olay. Çünkü e, buradaki ustalık derecesindeki kişileri yetiştirilirken aynı zamanda devlet önemli kişi başına para ödüyor yatırımcıya ve bu da şimdiye kadar düzenli olarak ödendi. Yani e, buradaki yatırımcıya ek bir gelir gelmiyor. Aynı zamanda ustalık belgelerini de veriyoruz. Milli Eğitim e, İlçe Müdürlüğü ile öyle bir işbirliği yaptık. Bunun faydasını alacağız ama tabii durmayacak bu çalışmalar. Ege Üniversitesi'ne bağlı Meslek Yüksekokulu'nun iki bölümünü açtık. Binamız bitti. Öğrenciler şu anda mevcut okulda okuyorlar ama önümüzdeki yıl burada devam edecekler.
Projenin firmalar, çalışanlar ve ilçe adına çok önemli olduğunun altını çizen Kaymakam Fatih Çobanoğlu, nitelikli eleman yetiştirilmesi yönünde sanayinin ihtiyacını karşılamayı hedeflediklerini söyledi.
Nitelikli eleman yetiştirme konusunda hem firmalara vergi avantajı, sigorta avantajı sağlaması, onları teşvik etmesi, hem de firmaların mevcut ellerindeki personelin niteliğini arttırması, yeni istihdam edeceği personelin de yetişmiş insan gücü olarak katılması noktasında yapılan bir işbirliği. E, Tire ilçemizde de e, Mesleki Teknik Eğitim Merkezi tarafından görevlendiren öğretmen arkadaşlarımız, görevli arkadaşlarımız vasıtasıyla firmalarla birebir iletişime geçildi. Proje anlatıldı, nelerin yapılacağı, içeriği, E, istekli olan firmalarla da bugün itibariyle on beş firmamızda protokol imzalandı. Ee, İnşallah e, istihdama faydası olacağını düşünüyoruz. Mevcut çalışan arkadaşlarımızın da daha nitelikli, daha kalifiye şekilde e, hizmet vermesini sağlayacağını düşünüyoruz. Bu hem firmalar açısından hem e, işçilerimiz açısından hem de e, ilçemiz açısından önemli bir proje. Hep beraber katkılarını, sonuçlarını göreceğiz diye düşünüyorum.